Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Bayern Münih ile Union Berlin karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bayern Münih ile başlayalım. Son maçında Kopenhag'en ile 0-0 berabere kalan Bayern Münih ligde 32 puanla ikinci sırada bulunuyor. Lider Leverkusen'in 2 puan gerisinde olan Bayern Münih Kopenhag'en karşısında yapamadığını Union Berlin karşısında yapar ve rahat bir galibiyet alırlar. Son 10 maçında da kazanamayan Union Berlin hafta içi de Braga ile 1-1 berabere kalmıştı. Kötü bir sezon geçiren Union Berlin'in işi zor olacak. H1 1.25 17.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.